Sizce Şoker'in söyledikleri doğru mu?
Ne?
Ne yani? Şimdi hepimizin sesi çok mu güzel olacak?
Oyuncaklar dünyası korosu kuracaksınız sanki. Ha çocuklar, Şoker'in yalanlarına inanmayın. Kim bilir neler planlıyordur.
Sen meşhur bir çizgi film yıldızı olamadığın için bizi kıskanıyorsun, öyle değil mi?
Doğru değil bu.
Biz harika bir müzik grubu kuracağız Gorfo, sen derdine yan.
Ha.
Merhaba. <laughs> Ne haber Gorfo?
Heh.
İksiriniz hazır.
Ay, ay çok heyecanlıyız.
Yapma bunu Şoker.
Şimdi bu iksiri içince sesimiz bülbül gibi mi çıkacak?
Hiç kuşkunuz olmasın. Çok güzel şarkı söyleyeceksiniz. Hatta dünyaya gidip meşhur bile olabilirsiniz. <laughs> Hadi bakalım, iç bakalım.
Ha. İnanmayın.
Ha, ha, iç.
İçme.
Ha, iç. Ha, iç.
İçme.
Piero sen de iç. Ha. Sen de iç köşeli.
Olamaz.
Al bakalım. Çok güzel. Ha, iç.
Sen de mi?
Oh, yarasın. Ha, ver kurşuna. Ha, iç bakalım kurşun. İç, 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 iç. Ha. <laughs> Aferin.
Hmm.
Ha, bu iş bu kadar. <laughs> Boşuna uğraşmayın patates kafalar. <laughs> Boşuna uğraşmayın. Hepinizin sesini çaldım. Şimdi bunu götürüp dünyada bir ses stüdyosuna satacağım. Hem böylece sizin o aptal sesinizi dinlemekten de kurtulmuş olacağım. <laughs>
Aa, hayır. Hayır, bunu yapamazsın. Dur, gitme.
Var ya seni.
Oyuncakların sesini geri ver. Lütfen. Şoker, geri dön. Git.
Kurşun. Ay nerede bu ya? Bağırmaktan sesim kısıldı. Kurşun. Ay nerede bu pilli bebek?
Ay.
Başperi ona bir mesaj yolladı. Görmedi mi canım? Neyiniz var? Ne oldu size? Konuşsanız ayol. Ah.
Kulina, Kulina.
Gorfo, neden konuşamıyorlar?
Şoker hepsinin sesini çaldı Kulina.
Seslerini mi çaldı?
Evet, söylediğine göre dünyada bir ses stüdyosuna satacakmış. Hepsini kandırdı Kulina. Seslerini alıp bir şişenin içine sakladı ya.
Bu şokerle ne yapacağımı şaşırdım. Başa çıkamıyorum onunla.
Tamam tamam, bu işin çaresine bakacağım, üzülmeyin. Ama önce yapmam gereken bir iş var. Kurşun, sen hemen pilli bebeği bul. Tamam, bu sorunu çözeceğim, merak etmeyin. Şimdi gidip biraz oynayın.
Evet, sessiz sinema oynayabilirsiniz mesela.
Ay Gorfo, çok ayıp ama.
Ee, tamam.
Hadi, hadi gidin oynayın, hadi. Sinirlenme, Bilgin.
Hadi hadi.
Hadi hadi. Ah! Şoker ne yapıyorsun?
Of, hava çok sıcak. Beni de yelpazele, gel buraya. Hadi. Hah, aferin.
Şoker, bana mavi ormandan çiçek topla.
<laughs> Şuna bak.
Ya bizi eğlendirmek için dans etsin.
Şoker, bu ses sana daha çok yakıştı.
Yüce Kulina gerçekten çok akıllı. Şoker için daha güzel bir ceza olamaz.
Hadi dans et, eğlendir bizi.
Evet.
<laughs> Hadi hadi.
Hadi.
Evet. Güzel. <laughs> Aferin Şoker, aferin. <laughs> Kulina!
Kulina!
Lina.
Kulina!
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 Şoker bizim isteklerimizi yerine getirmiyor. Her şeye itiraz ediyor.
Bu doğru mu Şoker?
Ama Kulina ya, yeter ya. Sürekli bıktım ceza almaktan. Yaşasın, sesim, sesime kavuştum. <laughs> Yeniden konuşabiliyorum. <laughs> Hepinize soracağım. <laughs> Hepinize soracağım. Kulina ya, neden hep ben ceza alıyorum? Söyler misin? Ha? Bıktım ama.
Çünkü sen hep kötülük peşindesin. Senden başka herkes buranın kurallarına uyuyor. Herkes iyi kalpli ve sevgi dolu. Buranın düzenini senden başka bozan var mı? Söylesene Şoker.
Ne yani? Günah keçisi yine ben mi olacağım yani?
E iyi olmadığın müddetçe bu cezaları almaya devam edeceksin.
Ee, göreceksiniz ama günün birinde bu durum değişecek.
Evet.
Bana böyle davrandığınız için çok pişman olacaksınız. <laughs>
Ne yapalım? Biz senin gibi değiliz. Sen kötüsün, biz iyiyiz. Cezanı çek, tamam mı?
Görürsünüz.
Hadi bakalım, doğru bahçeye. Bizi eğlendireceksin. Hadi.
Ay, haksızlık ama bu ya. <laughs>
<laughs> Hadi Şoker, hadi.